Merhaba, benim adım Ali Yılmaz Aksoy. Kırıkkale Üniversitesi'nde Meslek Yüksekokulu'nda Elektronik Haberleşme bölümünde okuyorum. Nesnelerin interneti dersi alıyorum. Öğrenci numaram yirmi bir sıfır yedi sıfır yedi sıfır otuz dört. Bu videomuzda e, wemos kartıyla L C D ekrana mesaj göndermeyi göstereceğim. İsterseniz videoya başlayalım. Öncelikli olarak Arduino programımızı açıyoruz. Ben daha önce açtım zaten. Burada duruyorlar. İlk olarak dosyaya girip örneklerden sıfır bir Basic'ten Blink'e bastığımızda zaten karşımıza direkt bu sayfa açılıyor. Daha önceki videolarımızda zaten bunun yapılışı var. İlk olarak nasıl yaptığımı göstereyim. Wemos kartımıza gömülü olan L E D'i yakıp söndürüyoruz. Burada zaten önemli olan iki programı, iki yazılımı birleştirmek. Burada da direkt bunu nasıl açtığımı göstereyim size. Dosyaya girip örneklerden uyumsuz Liquid Crystal I iki C'den Hello World'e bastığınızda zaten direkt burası açılıyor. Burada kütüphanelerimiz yer alıyor. Arkasından Pin Mode L E D Built-in Output. Bunu zaten Blink'teki yazılımımızı aldık. Bunu alıp kopyalayıp yapıştırdık oraya. Arkasından e, ben buraya hayırlı Ramazanlar yazdım. Herhangi farklı bir şey de yazabiliriz. İsterseniz onunla sonra deneriz. üç bin milisaniyede sonra cihaz durumu açık mı kapalı mı onu gösteriyor. Şurada da L C D clear var. E, bunun olmasının sebebi bu hayırlı Ramazanların altına sığmayacağı için bu tarafı siliyor. Hayırlı Ramazanlar kısmını siliyor. Cihaz durumuyla açık kapalı yerini açıyor bize. Bunu da göstereyim size. Cihaz durumu kapalı, açık. Işığımız da, ledimiz de aktif bir şekilde çalışıyor. Farklı bir şey de yazabiliriz buraya. Mesela ee, Ali Yılmaz yapalım. Şuraya da yapalım çünkü saymıyor. Şuraya da soyadımı yazayım. Şunu bir yükleyelim.
Evet. Ali Yılmaz Aksoy, cihaz durumu açık, kapalı. Işık yanınca açık, e, sönünce kapalı yazıyor. Bunu da e, başlamadan önce araçlardan e, kartımızı seçiyoruz. E S P'den Lolin wemos D bir R biri seçiyoruz. Kart yöneticisine ilk olarak indirmemiz gereken E S P seksen iki altmış altıyı indiriyoruz. İndirmediyseniz seksen iki altmış altıyı indiriyoruz. Ben daha önce kurdum zaten. Ben de burada kur yerine kaldır yazıyor. Portumuzu giriyoruz. Benimki C O M beş. Arkasından da yüklediğimiz sırada zaten program aktif bir şekilde çalışıyor. Bu videolukta bu kadardı. İyi günler, hayırlı günler dilerim.